kırk yaş sonrasında boşanmalar neden artıyor? kırk yaş aslında herkesin hayatında bir dönüm noktası. Bilgi ve birikim bu yaşta zirveye ulaşıyor. Üstüne olgunluk ve tecrübe de ekleniyor. Yani çocukluğun, ergenliğin ve yetişkinliğe adım atarken yaşanılan acemiliklerin yerini uzmanlıklar alıyor. Neyi nasıl göreceğini ve nasıl yapacağını bir başka biliyor insan. Anne babaysa eğer, ebeveynliğin bile tadı kırk yaşında başka. Bu yaşın getirdiği kişisel gelişimlerin yanı sıra toplumsal değişimler de var. kırk yaşından evvel her şeyi kendine söylenildiği gibi ya da yapması gerektiği gibi yapmaya çalışan bireyler kırktan sonra bir özgüven patlaması yaşamaya başlıyor. Kendi inandığı ve doğru buldukları için cesurca kararlar alıyor. Ne gençliğin maceracılığı var, ne de yaşlılığın isteksizliği ve korkusu. Biraz da yoksa yaşlanıyor muyum, vakit azalıyor mu endişesi ve telaşı ekleniyor. Toplum yapısındaki değişiklikler, bireylerin ilişkilerindeki beklentilerinin değişmesi, kararlarını ve yaptıklarını etkilemeye başlıyor. Maddi gücünde artmasıyla önceden yapamadıklarını ve içinde kalmış olan şeyleri, ihmal ettiklerini telafi etmeye başlıyor. Kişisel gelişim ve farkındalığın artmasıyla birlikte bireyler hayatını, evliliğini, işini sorgulayabilir. Ve bu yaştan sonra daha cesur ve daha radikal kararlar alabilirler. İşte boşanma da o radikal kararlardan biridir. Tabii ki toplumsal değişimler boşanmaların artmasında önemli bir faktör. kırk yaş sonrası toplumun yapısındaki değişiklikler, kadınların ekonomik olarak daha özgür olmaları, aile yapısındaki geleneksel rollerin terk edilmeye başlaması boşanma oranlarını etkilemektedir. Geleneksel aile yapısından uzaklaşan bireyler bireysel özgürlüklerinin farkına varıyor ve tadını çıkarmak istiyor. Toplumsal normlardaki değişiklikler ise bu boşanma oranlarını katlıyor. Artan şiddet eğilimi, aile içinde yaşanan şiddet ve aldatma eylemleri, saygı ve vefanın önemsenmemesi, fedakarlığın önemsenmemesi, çocuk büyütmenin zorlukları, artan sorumluluklar. Bazen erkeği, bazen de kadını korkutuyor. Evlilikten kaçıyor ya da mevcut evliliğini bitiriyor. Boşanma sürecinde yaş kaç olursa olsun yoğun stres ve anksiyete yaşanabilir. Öz saygı ve öz değer kaybı görülebilir. Depresyon görülebilir. Eşler bu süreçten sonra yalnız kalmak ister, bazen sosyal izolasyon ile zorlu bir süreç başlar. Tabii evlilik hayatı cehennem gibi olup ayrıldıktan sonra nefes alan, tüm bunların tam tersi olarak rahatlayan ve sağlığına kavuşanlar da vardır. Özellikle kırk yaş sonrası boşanmalarda çocuklar biraz büyümüşse boşanmayı doğru bir şekilde algılayabilir ve yorumlayabilir. Bu da Eşlerin bu süreçte işini kolaylaştırır. Çocuklara kıyamadığı için yıllarca boşanamayan eşler, onlar büyüdükten sonra yani kırk yaşından sonra bunu göze alabilirler. Bu süreçte bu olayları çocuklara doğru bir şekilde yansıtabilmek gerekir. Boşanma sonrası destek ve tedavi yaklaşımları bireyin psikolojik ve duygusal iyilik halini yeniden kazanmasına yardımcı olur. Bireysel ve çift terapisiyle bir boşanma süreci daha rahat atlatılabilir. Yeniden eşler arası doğru bir iletişim kurulabilir. Açılan duygusal yaralar zamanla iyileşebilir. Aile ve boşanma danışmanı eşlerin işbirliğini sağlayabilir. Dengeli bir ilişkiyi devam ettirebilir ve çocukların da psikolojik sağlığını düzenleyebilir. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiysen yorumlarda buluşalım. Hoşça kal.